Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here come, here come Metal Masters. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Muhteşem ruh gücü.
Muhteşem Dünya Şampiyonası Japonya takımı Gengen Galaxy'nin zaferiyle müthiş bir kapanış yapıyor. Birazdan zafer kutlaması burada, Amerika'da yapılacak. Bunu uydudan canlı olarak yayınlayacağız. Elbette bu olayın canlı yayın sunucusu ben, yani Blader D J'iniz olacak. Bu arada sizleri Dünya Beyblade Şampiyonası'nın galipleriyle tanıştırayım. İşte karşınızda Japonya'nın bir numaralı temsilcileri Gengen Galaxy takımı.
Yaşasın! Başardık!
Biz bir numara olduk millet.
Hepinize desteğiniz için teşekkür ederiz.
Ha? Ama bu tam bir hayal kırıklığı.
Burada neredeyse hiç kimse yok.
Hayır, şey, diğer takımların hepsini davet ettik. <laughs>
Peki o zaman Garcia'lar nerede? Ya Excalibur ya da Starbreaker? Mücadele bittiğine göre aramızda rekabet kalmadı. Doğru değil mi? Ama buna kabalık denir.
Evet, haklısın.
Şunlara bakın, hemen sızlanmayın.
Hı?
Aa, onları boş verin çocuklar. Burada bir parti var.
Evet! <laughs> Tebrikler! Tebrikler dostum!
Tebrik ederim Jingo.
Çocuklar harikaydınız. Dünyanın bir numarası olmayı başardınız.
Kim tahmin edebilirdi ki ha?
Ama gözüme kaçtı.
Aa, sizi o kadar kıskandım ki.
Ay, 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 dur, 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 yapma şunu.
Sanırım kıskandım demek istedim. Her neyse.
Ay, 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 sırılsıklam oldum. Alın bakalım.
<laughs> Dikkat et.
Evet işte.
Oh, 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 oh.
Oh.
Çocuklar, bu iş giderek tehlikeli olmuyor mu?
Her şey yolunda.
Ama efendim.
Bu yarışma boyunca çok fazla gergin mücadeleden geçtiler. Ve elbette sonunda en iyi sonuçla dönmeyi başardılar.
Özel hamle çifte fıskiye.
Aa, patlama saldırısı.
Yine de keşke diğerleri de bizimle burada olabilseydi. Öyle değil mi çocuklar?
Evet, haklısın. Yu ve Tsubasa. Onlar da bizimle burada kutlamaya katılmalıydılar.
Hey!
Bu da ne böyle?
Ha?
Bu helikopter de nereden çıktı böyle? Blader D J'in neden bundan haberi yok? Bana neden bilgi verilmedi?
Aa, aa.
Bu da kim?
Zigurla.
Özür dileriz. Geciktiğimiz için affedin.
Starbreaker?
Zio.
Merhaba, biz de buradayız.
Ha.
Garcia'lar. Bu Julian değil mi? Biri Julian'la Garcia'ların neden Sigurla ile olduğunu anlatabilir mi?
Bu harika. Geç kalmalarına rağmen final turnuvasında mücadele etmiş Beyblade'çiler sonunda geldiler. Hadi artık partiye başlayalım, ne dersiniz?
Pekala. Ne de olsa herkes buraya kutlamaya geldi. Ayrıca geç kalmak son derece moda, öyle değil mi?
Kutlamaya mı geldi? Bu saçma partiniz kimsenin umurunda bile değil. Midemi bulandırıyorsunuz.
Ne dedin sen?
O zaman neden buraya geldiniz?
Burası ne kadar da dağınık böyle.
Ne?
Ha?
Hadi fırla!
Bizim için ortalığı temizle Spiral Capricorn.
Aa, senin derdin ne?
Bugün buraya geldim çünkü bu partiyi kullanarak tarihi araştırmalarımın sonuçlarını bütün dünyaya duyurmak istiyorum.
Sen ne?
Ver şunu bana! Hey, bırak beni serseri! Hey, hey, hey!
<laughs> Ve kayıt.
Doğrusunu söylemek gerekirse partiniz umurumda bile değil. Hatta başından beri Dünya Beyblade Şampiyonası'nı kazanmak asla ilgimi çekmemişti.
Ne dedin?
Ne demek istiyorsun?
Bu yarışmaya araştırmalarımın amacı doğrultusunda katıldım. Bilgiye ulaştığım sürece kazanmak ya da kaybetmek benim için hiç sorun değildi.
Ne? Hepimizin bu kadar önemsediği turnuva biraz bile umurunda değil miydi?
Hı hı. Ama bütün çabalarınız sayesinde en önemli araştırmam sonuçlandı.
Artık devam edebilirim. Başından beri benimle işbirliği yaptığınız için hepinize minnettarım.
Önemli araştırma mı? Düzenlemeyle Beyblade'çileri güçlendirmekten mi bahsediyorsun?
Heh, düzenleme gerçek araştırmam için bir araçtan başka bir şey değildi dostum.
Ne? Gerçek araştırman için mi?
Evet. Bütün dünya vatandaşları, hepinizin söyleyeceklerimi dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Pekala. Bildiğiniz gibi şu anda dünya ciddi bir enerji kriziyle karşı karşıya. Petrol, doğalgaz, bütün bu fosil enerji kaynakları ekolojik düzeni mahvediyor. Dünyanın yüksek nüfusuyla birlikte çok yakın bir gelecekte tamamen tükenmiş olacakları kesin. Nükleer enerji her zaman tehlike barındırmaktadır. Güneş enerjisi ise bize yeterli olmayacaktır. Uzman bir enerji mühendisi olarak alternatif bir enerji kaynağı geliştirmek için araştırmalarıma durmadan devam ettim. Ama sıkı çalışmam meyvelerini nihayet verdi. Çünkü şu anda o potansiyeli Beyblade'de keşfettim.
Hı?
Beyblade'çiler enerji kaynağı olabilir mi?
Bir Beyblade'deki saklı enerjinin miktarı bilinmiyor. Gücünün sınırı sonsuz. O gücün enerjiye dönüştürülüp dönüştürülemeyeceğini merak ediyordum.
Ha? Beyblade'den enerji sağlamak mı?
Böyle bir şeyin olasılığını bir düşünsenize. Beyblade'ler neredeyse sınırsız enerji desteği sağlayan muhteşem birer enerji kaynağı haline gelecekler. Ve ben bunu başardım. Evet, bu doğru. Bir Beyblade'den spiral güç adını verdiğim bu yeni enerjiyi çekebilecek spiral çekirdeği ortaya çıkarmayı başardım.
Spiral güç mü?
Bu gerçekten doğru olabilir mi?
Buna yüzyılın en muhteşem keşfi diyebiliriz.
Buna rağmen büyük miktarda spiral güç üretmek için oldukça güçlü bir Beyblade'e ve o gücü kontrol etmeyi başarabilecek bir Beyblade'ciye ihtiyaç var. İşte bu yüzden H D Akademisi kurmaya karar verdim. Yetenekli Beyblade'cileri eğittim ve onları Dünya Beyblade Şampiyonası'na katılmaları için yolladım. Böylece dünyanın her yerindeki Beyblade'cilerle bir araya gelebileceklerdi. Çeşitli Beyblade'ler ve Beyblade'ciler turnuvada birbirleriyle yarışırken gerekli verileri toplamak gerçekten çok kolay oldu ve beni başarıya götürdü.
Yani bilgilerimizi alıyordun.
Asıl planın Ginga ve diğerlerini araştırmaktı, öyle değil mi?
Evet, doğru bildiniz. Ve bu sayede en güçlü sola dönen Beyblade ve en güçlü sağa dönen Beyblade hakkında bilgi toplayabildim. Bu bilgilere dayanarak geliştirdiğim Beyblade işte tam burada. Twisted Tempo.
Sizleri Twisted Tempo'yu kontrol eden Beyblade'çi ile tanıştırmama izin verin. Dünyanın en güçlü Beyblade'çisine merhaba deyin. Karşınızda Faust.
Ha? Faust mu? O da mı Starbreaker'ın üyesi? Ha? Ama bu olabilir mi? Toby!
Bu çocuk Toby mi? Olamaz. İmkansız.
Hiç şüphem yok. Bunlar Toby'nin gözleri. Zigurla, burada neler oluyor?
Neler mi oluyor? Baştan beri hep bunun olmasını istemiyor muydun?
İstiyor muydum?
Evet Zio. Toby'nin hastalığı tamamen tedavi edildi. Artık endişelenmeni gerektirecek hiçbir şey kalmadı. Düzenleme sayesinde hem fiziksel hem de spiral olarak en güçlü, en sert Beyblade'çi olarak karşınızda Faust. Şu anda mutlu olman lazım.
Hayır!
Şimdi Faust. Peki o zaman lütfen dikkatle bakın. Parlak zekanın gücü, gelecek nesillerin enerjisi, spiral güç. Pekala, hadi göster onlara. Bütün dünyaya geleceğin gücünü göster hadi.
Hadi fırla!
Heh, çok hızlı.
Oh!
Yani spiral güç bu mu?
<laughs> Şimdiden bu kadar heyecanlanmayın. <laughs> Spiral gücün coşkusuna daha yakından bakın.
Bu muhteşem.
Bu gerçekten Beyblade'in gücü mü?
<laughs> Biraz bekleyin, birazdan daha güzel olacak.
Olamaz.
Spiral gücü serbest bırak.
Saldır tempo.
Spiral güç kritik durumda. Enerji seviyesi yüzde yüz oranında arttı.
Spiral güç serbest bırakılmaya hazır.
Ve ateş.
Ha?
Aa, olamaz.
Dağ! Dağ ortadan kayboldu.
Ağaçlar mahvoldu.
Göl nereye gitti?
Buna inanamıyorum.
Korkunç bir gücü var.
Buna inanamıyorum. Ne muhteşem bir güç, ne korkunç etkili bir saldırı. Orman, dağ ve göl göz açıp kapayıncaya kadar ortadan kayboldu. Bu spiral güç ne çılgın bir icat.
Hı. Bu durumda artık işe geri dönebiliriz, ne dersiniz?
İşe mi?
Bu büyük buluşu sadece kendime saklamayı düşünmüyorum. Bu haksızlık olurdu. Size özel bir istisna yapacağım ve spiral güce bana en iyi teklifle gelen kişi sahip olacak.
Teklif mi?
Bununla ne demeye çalışıyorsun?
Şimdi sözlerimi iyi dinleyin çocuklar. Bir araştırmacının buluşunu onu en iyi kullanacak olana vermek istemesinden doğal ne olabilir ki? Bu size mantıklı gelmiyor mu? Spiral güç, hakimiyetin anahtarıdır. Dünyayı ele geçirmenin yoludur. Devletler, şirketler ya da bireyler, herkes teklif verebilir. Bu yüzden Beyblade'le ilgilenen herkes bana lütfen bunu bildirsin.
Bir dakika. Beyblade'i öylece satamazsın.
Az önce ne kadar tehlikeli olabileceğini bize gösterdin. Yani Beyblade'in kötü amaçlar için bir tehdit olarak da kullanılabilir. Spiral güç dünyayı enerji krizinden kurtarmak için yapılmıştı, öyle değil mi?
Öyleydi. Başında planım böyleydi. Ama ne yazık ki ben basit bir bilim adamıyım. Sattığım insanların onu nasıl kullanacağını kontrol edemem.
Bu çılgınca.
Zigurla, spiral güç ne kadar tehlikeli olabilir biliyorsun. Bunu bize yapamazsın.
Hmm, şu anda yaptığım tamamen yasal.
Bu adam sinir bozucu.
Tam bir canavar.
Pekala dünya vatandaşları, şu andan itibaren bütün tekliflere açığım.
Olduğun yerde kal.
Hmm?
Bunu yapmak istediğine emin misin? Beyblade'ini böyle mi kullanacaksın? Bir enerji kaynağı yapıp elinden mi çıkaracaksın? Hem de nasıl kullanacağını bilmeden vererek. Sence bu iyi bir fikir mi Doktor Zigurla?
Heh, İcadımla ne istersem onu yaparım ve bu konuda senin gibilerle tartışmayacağım.
Tekrar düşün dostum. Beyblade'lerimiz bizimdir. Beyblade de öyle. Beyblade'i asil ruhlarımızı çarpıştırmak için kullanırız ve onu araştırmalarında araç olarak gören birine izin vermeyeceğiz. Duyuyor musun? Neyi kastettiğimi anlıyor musun?
Bu doğru. Toby'yi denek olarak kullanamazsın Zio. Ne olduğunu bilmiyor muydun? Yani sence bu kabul edilebilir bir şey mi?
Ben, ben...
Benim sayemde arkadaşın yeniden sağlığına kavuştu. Zio'ya Toby'yi iyileştireceğime dair verdiğim sözü yerine getirdim. O zaman sorun nedir?
İşte sorun bu. Sen buna tedavi mi diyorsun yani? Toby'yi geri istiyoruz. Eskiden olduğu gibi. Ha? Bir dakika bekle.
Kıpırdama.
Dur.
Sakın yaklaşma.
Öyle mi? Hemen çekilin yolumdan.
Dur Masamune.
Neden onun gibi birinin tarafına geçtiniz çocuklar?
Çünkü işimiz bu. Doktor Zigur'la bizi işe aldı.
İşe mi aldı?
Evet ve bize gerçekten dolgun bir maaş ödüyor. Bu yüzden ne derse yapmak zorundayız.
Sen de bizim gibi zor durumda olsaydın yukarı çıkmak için her yolu denerdin.
Ah, Julian, senin hikayen ne peki? Sen neden bu adamın tarafındasın? Julian!
<laughs> Şimdilik hoşça kalın. Geri kalanınıza sıkıcı partinizde iyi eğlenceler dilerim. <laughs>
Hey Zigurla! Seninle işimiz daha bitmedi, anladın mı? Onu durdurun!
Olduğunuz yerde kalın.
Evet. Bu parti daha sona ermedi.
Haklı olduğunu biliyorsunuz. Eğlence daha yeni başlıyor.
Hadi! Fırla Pegasus!
Yalnız başına ikimizi birden karşılaşırken kazanabileceğini mi sanıyorsun Jinga?
Beyblade'i senin için zevkle parçalayacağım. <laughs> Muhteşem! Bu gerçekten harika bir gidişti Damien.
Aa, Pegasus!
Olduğun yerde kal.
Hadi saldır Giraffe!
Regil!
Hadi geri püskürt Destroyer.
Hadi saldır!
Asla! Ha? Hiçbir işe yaramayacak. Böylesi güçsüz bir saldırıyla yenilmeyeceğim. Regil!
Ha?
Aa, saldırısını karşıla Giraffe.
Saldır Striker!
Şansınızı zorlamayın. Peki bu nasıl?
Şimdi Destroyer. Kara Excalibur.
Ne? Haydi saldır!
Gizem çemberi!
Ne? Yoksa bu... Bu Nile.
Görünüşe göre tam zamanında gelmişim.
Virgo!
Sagittario!
Özel hamle! Şiddetli dönen rüzgar kılıcı!
Özel hamle! Çifte hortum etkisi saldırısı!
Dark Bull!
Ha? Ne dedin sen?
Kızıl boynuz alttan vuruşu.
Ha? Benkei! Dimure!
Beklettiğim için özür dilerim Kenta.
En azından karşı saldırıya geçmeye çabalar mısın lütfen? <laughs>
Sanırım bugünkü final mücadelesinin intikamını alabileceğim. Kerbex! Neler oluyor? Özel hamle! Rades girişi! Pegasus!
Leon!
Ha?
Gerçek aslan pençesi güç duvarı!
Ne? Ne? Aa! Kimin aklına gelirdi? Leon!
Cenga?
Ah, Kiyo'ya!
Nasıl olur da bu şapşallar karşısında bu kadar zorlanırsın? <clears throat> Madem öyle ufaklıklar, gelip benim karşıma çıkmaya ne dersiniz?
Ha, sakin ol. Bugünlük bu kadar eğlence yeter.
Beni zorlama. Er ya da geç sen de sanat eserlerimin yanında yer alacaksın.
Nereye kaçıyorsunuz?
Bu kadar yeter Argo.
Buradan gidiyoruz. Bugün şanslı günündesin.
Hey! Olduğun yerde kal. Kaçmana izin vereceğimi mi sanıyordun yoksa? Ha?
Sakin ol Masamune. Şu anda peşlerinden gitmenin anlamı yok. Önce bir plan yapmamız gerekir, tamam mı?
Aa, Nile, aa, bu arada senin burada ne işin var?
Buraya seni kurtarmaya falan geldiğimi sanma. Sırf o sersem Rayuga ortada sebep yokken yardım ettiği içindi. Durumun ciddi olduğunu düşündüm ve kontrol etmek için hep birlikte buraya geldik.
Spiral güç. Zigur'la bir canavar. Böyle bir şey yapacağı kimin aklına gelirdi ki?
Bu kadar güçlü bir Beyblade'in yanlış ellere geçmesine engel olmamız gerek.
Dinleyin. Bu işin peşini böyle bırakamayız.
Doğru.
Biraz daha dayan Toby. Hiçbir spiral güç sana yardım etmeme engel olamayacak. Onu paramparça edeceğiz ve ne olursa olsun seni kurtaracağız. Bana güven. Değil mi Kiyo'ya? Değil mi Jinga?
Evet. Zigurla'yı durdurmak zorundayız. Beyblade'lerimizi canı istediği gibi kullanamaz. Benimle birlikte geliyor musunuz millet? Evet! Arkanı kollasan iyi olur Zigurla.